Sevgili gençler merhaba. Bugün sizlere ikinci dereceden denklemlerin son bölümünü anlatacağım. Konumuz kök katsayı ilişkisi. Elimizde ax kare artı bx artı c eşittir 0 tipinde bir denklem var. Bu denklemin köklerini bulmadan, yani teker teker çarpanları ayırmayla ve diskriminant yöntemiyle köklerini buluyorduk ya. Bunlara gerek kalmadan, yani köklerini bulmadan köklerinin toplamını ve köklerinin çarpımını bulabiliyoruz. Nasıl bulabiliyoruz? B bölü A bize eksi B bölü A bize köklerinin toplamını veriyor. Burada arkadaşlar tek yapmanız gereken şey x karenin katsayısı A, x'in katsayısı B ve sabit terimimiz C olmak üzere B'nin işaretini değiştiriyorsunuz. Yani artı ise eksi, eksi ise artı yapıyorsunuz ve A'ya bölüyorsunuz. Bu şekilde köklerin toplamını bulabiliyorsunuz. Aynı şekilde C'yi A'ya böldüğünüzde herhangi bir işaret işlemi yapmadan C'yi A'ya böldüğünüzde de kökler çarpımını bulabiliyorsunuz. Şimdi bunu birkaç örnekle hemen açıklayalım. Elimizde bir denklem var. Sorunun çözümüne geçmeden önce isterseniz buradaki A'yı, B'yi, C'yi bulalım. X karenin katsayısı burada gizli 1 var. Arkadaşlar bu bizim A'mız. X'in önündeki katsayı bizim B'miz ve sabit terimimiz de C'dir arkadaşlar. Kökler toplamı neydi? Eksi B bölü A'ydı. Yapacağımız şey şu. B'miz eksi 5 diye. Hemen işaretini değiştirin. Ne yapar? 5 bölü A'mız kaçtı? 1. 5'e 1'e böldüm. Cevabımız 5 oldu. Kökler çarpımında sadece C'yi, yani şuradaki 6'yı A'ya yani 1'e bölerek bulabiliyorsunuz. 6 bölü 1'den cevabımız 6 oldu. Başka bir örneğimiz var elimizde. 2x kare artı 10x eksi 16 eşittir 0. Şimdi burada A'mız ne? 2. Bunu yazalım. B'miz kaç? 10. Ve C'miz eksi 16. Kökler toplamı eksi B bölü A'ydı. Yapmanız gereken tek şey B'nin işaretini değiştirmek. B ne burada? Artı 10. İşaretini değiştirin. Eksi 10. Böldüm. Kaça? A'ya. 2'ye yani. Eksi 10'u 2'ye böldüğünüzde eksi 5 olarak bulursunuz. Köklerin çarpımı aynı şekilde C'nin A'ya oranı. C'miz kaç arkadaşlar? Eksi 16. A'mız kaç? 2. Eksi 16'yı 2'ye böldüm. Eksi 8 olarak kökler çarpımını buldum. Tabii sorular bu şekilde gelmiyor. Sorularımız genelde farklı şekillerde geliyor. Mesela elimizde böyle bir soru var. Bunun sorusunu oluşturalım. Diyelim ki x kare eksi 4x artı 5 denkleminde bize şunu sorsun. 1 bölü x1 artı 1 bölü x2'nin eşitini sorsun arkadaşlar. Şimdi bu tarz sorularda içerisinde x1 ve x2'nin olduğu sorularda yararlandığımız tek bir şey var arkadaşlar. Kökler toplamı ve kökler çarpımı. Şimdi burada rasyonel ifadeler var. Ne yapmamız lazım? Tabii ki payda eşitlememiz lazım. Bunun paydasını x2 ile bunun paydasını x1 ile eşitlersem payda eşitleme işlemini biliyorsunuz. X2 ile 1'i çarptım. X2 artı x1 ile 1'i çarptım. X1 bölü x1 çarpı x2 Paydamıza geldi. Bize bunu sormuş. Şimdi dikkat ederseniz yukarıda kökler toplamı var. Aşağıda da kökler çarpımı var. Peki ben bu denklemin kökler toplamı ve çarpımını bulabilir miyim? Elbette bulabilirim. Hemen aşağıda isterseniz inceleyelim. Kökler toplamını buluyorum. Kökler toplamı eksi b bölü a'ydı. B'miz kaç arkadaşlar? Şöyle yazabilirsiniz. A'mız bu. Şöyle A. B'miz eksi 4 ve C'miz de 5. B'miz neydi? Eksi 4. Bunun zıt işaretlisi, eksi 4'ün zıt işaretlisi ne yapar? 4. Böldüm. A'mız kaç? 1. 4 bölü 1 ne yapar? 4. Bakın kökler toplamını buldum. Yani şu kökler toplamı dediğimiz neymiş? 4'müş. Hemen buraya 4 yazabilirsiniz. Şimdi geldim kökler çarpımına. C bölü A'ydı kökler çarpımı. C neydi buradan? 5. Bölü. A'mız kaç? 1. 5 bölü 1'den kaç oldu? 5 oldu arkadaşlar. O zaman kökler çarpımı yerine ne yazıyorsunuz? 5. O zaman bizden istediği şu ifadenin eşiti kaçmış? 4 bölü 5'miş. Cevabımız burada işte. 4 bölü 5. Başka bir soruya geçelim. X kare eksi şöyle bir ifade verilmiş. Eksi 3m artı 1 tarzında. Artı 2 eşittir 0. Kökler toplamı 3 olarak verilmiş bu sefer. Bizden m istiyor. Şimdi burada yapmamız gereken şey şu. Bize verilen kökler toplamını bizim kullanmamız gerekiyor. Ve kökler toplamı neydi? Hatırlayalım. Kökler toplamı arkadaşlar eksi b bölü a'ydı. Yani x'in önündeki katsayımız bize b'yi vermiyor muydu? Bakın arkadaşlar burada a'mız gizli burada ne? 1. B'miz x'in önündeki katsayı 1 değil. 3m değil. 3m artı 1 değil. Şunun tamamı, x'in önündeki ifadenin tamamı bize b'yi veriyor. Ve c'miz de şuradaki sabit terim. Şimdi b'miz şu. Eksi parantezinde 3m artı 1. Ama bana ne lazım? Onun eksilisi. Arkadaşlar önümde bunun eksilisi varsa bir eksiyle daha çarptığım zaman artık bu eksi gider mi? Gider. O zaman ne oldu eksi b? 3m artı 1 oldu. Bunu vurgulamakta fayda var arkadaşlar. Şöyle vurgulayalım isterseniz. Bunu vurgulamakta fayda var. Elimizde eksi parantezinde 3m artı 1 var. Bu bizim b'miz. Bizden eksi b istiyor. Yani bunun önüne bir tane ne koyuyoruz biz? Eksi koyuyoruz. Eksi ile eksi çarpıldığı zaman bunlar artı olur ve elimizde ne kalır? 3m artı 1 kalır. İşte burada yapmış olduğumuz şey buydu. 3m artı 1. Bölü A'mız kaç arkadaşlar burada? A'mız az önce yazmıştım. 1. Demek ki kökler toplamımız 3m artı 1 bölü 1. 3m artı 1'i 1'e böldüğüm zaman yine 3m artı 1 yapar. Peki bize kökler toplamı ne olarak vermiş? 3. Demek ki bunun yerine ne yazmam lazım? 3. Artı 1'i bu tarafa gönderdiğim zaman eksi olarak geçer. 2 kalır. O da eşittir 3m'e. Daha sonra 3'ü bu tarafa bölüm olarak attığım zaman 2 bölü 3 eşittir m olarak bulunur. İşte bizden istediği m bu şekilde bulunur arkadaşlar. Başka bir soruya geçelim.
O da şöyle. Herhangi bir denklem verilmiş. X kare eksi 6 x artı 4 eşittir 0 tipinde bir denklem. Bizden x1'in kübü çarpı x2 ve x2'nin kübü çarpı x1 olarak yani bunun cevabını soruyor. Şimdi arkadaşlar elimizde x1 ve x2'ye bağlı herhangi bir şey verildiği zaman ne demiştik? Bizden kökler toplam ve kökler çarpımı isteniyor. Burada x1'in kübü, biraz daha açıklayıcı yazayım. 3 tane x1 yan yana çarpılmış. X1'in kübü bu demek. Yanında da ne var bir tane? X2 var. Artı x2'nin kübü. Bu ne demektir? Elimde 3 tane x2 var yan yana çarpılmış ve yanında da x1 var. Şimdi dikkat edecek olursanız bu iki terim arasında ortak olanlar, bakın x1 burada bir tane var mı? Var. Burada var mı? Var. Demek ki x1'ler ortak. X1'ler ortak. Peki x2 burada bir tane var mı? Var. Burada var bir tane. Var. O zaman x2'ler de ortak. Parantez açtım. X1 ve x2 ben ortak olduğu için bakın x1 var, x2 var, x1 var, x2 var. Ortak olanları parantez dışına yazdım. Burada ne kaldı? X1 çarpı x1. Yani x1'in karesi. Artı burada ne kaldı? X2 çarpı x2. Yani x2'nin karesi kaldı arkadaşlar. Evet, renklerde biraz <laughs> bazen hata yapabiliyoruz. Bizden istediği şey şuymuş. X1 çarpı x2 ve x1'in karesi artı x2'nin karesi. Şimdi burada da başka bir şey yapacağız arkadaşlar. Onu da şöyle göstereceğim. Şimdi ben burada şuradan bir kağıt alayım. Burada x1'in karesi artı x2'nin karesi yerine ne yazacağımızı şurada sizlere kısaca anlatayım. Arkadaşlar herhangi bir a artı b ifadesinin karesi bizden istendiğinde biz bunu nasıl açıyorduk? Birincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ve ikincinin karesi şeklinde açmıyor muyduk? Evet. Bizden x1 artı x2'nin karesini istese ne yapacağız? Birincinin karesi x1'in karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı x2'nin karesi, ikincinin karesi. Dikkat edecek olursanız bizden istediği şey x1'in karesi artı x2'nin karesi. Bizden istediği şey şu. O zaman ben fazlalık olan şu ifadeyi komple alıyorum. Buradan eşitliğin öbür tarafına gönderiyorum. Eşitliğin öbür tarafına gönderdiğim zaman ortaya şöyle bir şey çıktı. X1 artı x2'nin karesi eksi 2 tane x1 çarpı x2 eşit olacak neye? X1'in karesi artı x2'nin karesine. Arkadaşlar işte bizden istediği x1'in karesi artı x2'nin karesinin eşiti burada yazılan şey. Yani x1 artı x2'nin karesi eksi 2 tane x1 çarpı x2. Şimdi bunları yerli yerine yazalım. X1 çarpı x2 çarpı, şöyle büyük bir parantez içerisinde yazalım. X1 artı x2'nin karesi Eksi 2 tane x1 çarpı x2 dedim ve köşeli parantezimi kapadım. Şimdi buradan eksi b bölü a'dan 6 bölü 1'den kökler çarpımı kökler toplamı ne yapar? 6 yapar. Hemen yazıyorum. Kökler toplamı eksi b bölü a'dan, bunun işaretini değiştirecektiniz. Eksiydi, artı yapacaktınız. 6 bölü 1'den kökler toplamım 6 yaptı. Kökler çarpımım da arkadaşlar aynı şekilde 4 bölü 1'den c bölü a'dan kaç yaptı? 4. Şimdi kökler çarpımı gördüğüm yere 4 yazacağım. Kökler toplamı gördüğüm yere 6 yazacağım ve bu ifadenin eşitliğini bulacağım. Hemen bulalım. Kökler çarpımım 4'tü. Bunun yerine 4 yazdım. Kökler toplamım 6 idi. Bunun yerine 6 yazdım. Kökler çarpımım 4'tü. Bunun yerine 4 yazdım. Bakın şimdi 4 çarpı parantez içerisinde 6'nın karesi 36 eksi 2 çarpı 4 8 oldu. 4 çarpı 36 eksi 8 ne yapar arkadaşlar? 28. 4 çarpı 28 de kaç oldu? 112 olarak bulundu. Başka bir soru tipi. X kare eksi 8x eksi 2 eşittir 0 olarak verilmiş. Bizden bu ifadeyi istiyor. Unutmayın, bizim elimizde sadece kökler toplamı ve kökler çarpımı var. O yüzden bize verilen bir ifadeyi mutlaka kökler toplamı ve kökler çarpımı cinsinden yazmamız gerekiyor. Bakın burada karmaşık bir ifade var. Ama bizim bunu düzenleyip kökler toplamı ve kökler çarpımı cinsinde yazmamız lazım. Hemen dağıtalım. 2x1 ile bunu çarptım. 2x1 ile 2x2'yi çarptım. Kaç oldu? 4 tane x1 çarpı x2 oldu. 2x1 ile eksi 1'i çarptım. Kaç oldu? Eksi 2 tane x1 oldu. Eksi 1 ile bunu çarptım. Eksi 2 tane eksi 2 oldu. Eksi 1 ile eksi 1'i çarptım. Artı 1 oldu. Düzenleyelim. 4 tane x1 çarpı x2. Eksi 2 parantezine alırsam ikisinde de ortak çünkü bunlar. Burada x1 kaldı. Burada da bir tane x2 kaldı. Artı 1. Gördüğünüz gibi bu ifadeyi kökler toplamı ve kökler çarpımı cinsinden yazabildim. Şu an sorumun çözümü oldukça basit. Burada kökler toplamını ve kökler çarpımını, özür dilerim, hemen kenarda bulalım. Kökler toplamı neydi? Eksi b bölü a. B'miz ne? Eksi 8. Bunun zıt işaretlisini aldığımız zaman kaç yapar? 8 bölü a'mız kaç? 1. Demek kökler toplamı 8. Kökler çarpımı c bölü a. C'miz kaç? Eksi 2. A'mız kaç? 1. Eksi 2'ye 1'e böldüm. Eksi 2. Demek ki kökler toplamı yerine 8. Yani şuranın yerine 8. Kökler çarpımı yerine ne yazacağım? Eksi 2. Yazayım. 4 çarpı eksi 2. Eksi 8. Eksi 2 çarpı kökler toplamım da 8'di.
Artı en sonunda birimiz var. Bunu unutmuyoruz. Ne yaptı arkadaşlar burası? Eksi 8, eksi 16 artı 1. Burası eksi 24 yaptı. Artı 1 topladığımızda eksi 23 olarak bulundu bizden istenen ifade. Geldim buna. Böyle bir soru var. Bizden şunu istemiş. Bir ifade vermiş bize. 2 tane x1, x2 eşittir. Buna göre m nedir demiş. Arkadaşlar bu tarz sorularda dediğim gibi kökler toplamı ve kökler çarpımı cinsinden bu ifadeleri düzenleyebilmek lazım. Şimdi bu denkleme baktığınızda siz bu denklemde kökler toplamını mı sağlıklı bir şekilde bulabilirsiniz? Kökler çarpımını mı? Kökler çarpımını bulamazsınız çünkü burada c'miz m olarak verilmiş. Ama kökler toplamını bulabilirsiniz. Neden? Buradaki b'miz var ve x karenin önündeki katsayı birimiz var. O zaman hemen kökler toplamını bulalım. Yani x1 artı x2'yi ben eksi b bölü a olarak yazabilirim. B'miz kaç? 3. Bunun zıt işaretlisi eksi 3 bölü a'mız kaç? 1. Buradan kaç oldu? Eksi 3. Arkadaşlar kökler toplamımız eksi 3 olarak bulundu mu? Bulundu. Bunu yazıyorum şimdi. X1 artı x2 eşittir eksi 3. Bize demiş ki siz x2 gördüğünüz yere 2 tane x1 yazabilirsiniz demiş. Biz de öyle yapalım. X2 gördüğümüz yere 2 tane x1 yazalım. Yazalım. 2 tane x1 artı x1 gördüğümüz yere de kendisini yazalım. Eşittir eksi 3. Buradan 3 tane x1 oldu. Çünkü bir tane x1 buradan geldi. 2 tane buradan geldi. 3 tane x1 buradan eksi 3 oldu. Her tarafı 3'e böldüğüm zaman x1 buradan eksi 1 olarak bulundu. Bu ne demektir? Bizim denklemimizin bir tane kökü eksi 1'miş. Arkadaşlar herhangi bir denklemde bir kök varsa eğer o kökü getirip x gördüğünüz yere yazarsanız bu denklem ne olur? Sağlanır. O zaman getirip buradaki kökü denklemde yerine yazalım. X gördüğümüz yere eksi 1 yazalım. Eksi 1'in karesi, çünkü x kare demiş. Artı 3 tane x gördüğümüz yere yine ne yazacağız? Eksi 1, eksi 3m, eksi 1, o da eşittir 0. Düzenlersem eksi 1'in karesi 1, 3 tane eksi 1, eksi 3 yapar. Eksi 3m var, bir de eksi 1 var. Arkadaşlar buradaki artı 1, eksi 1 birbirini götürdü. Eksi 3m'i diğer tarafa attığım zaman eksi 3 eşittir artı olarak geçer. Artı 3m olur. Her tarafı 3'e böldüğüm zaman da m buradan eksi 3'ü 3'e böldüğüm zaman kaç yapar? Eksi 1 olarak bulunur. İşte sorumun çözümü bu şekilde. Şimdi sıra geldi kökleri verilen ikinci dereceden denklemi kurmaya. Bize kökler toplamı ve kökler çarpımı verildiği zaman biz bu ikinci dereceden denklemi kurabiliyoruz. Nasıl kurabiliyoruz? Bir örnekle açıklayalım. Öncelikle kökler toplamı ve kökler çarpımını mutlaka bulmamız lazım. Şimdi elimizde x1 var, x2 var. Hemen köklerin toplamını bulalım. Kökler toplamı kaç olur buradan? Eksi 5, 2 daha. Eksi 5 artı 2 kaç yapar? Eksi 3. Şimdi kökler çarpımını bulalım. Köklerini çarpıyoruz hemen. Eksi 5 çarpı 2 diyoruz. Kökler çarpımında kaç oldu? Eksi 10 oldu. Şimdi gelelim denklemi yazmaya. X kareyi yazıyorsunuz arkadaşlar önce. X kare. Daha sonra kökler toplamının zıt işaretlisi, yani eksi 3 ise artı 3, yanına bir tane x yazıyorsunuz. Kökler çarpımının aynısı eksi 10 eşittir 0. Yani x kareyi yazıyorsunuz. Kökler toplamının zıt işaretlisi çarpı x diyorsunuz. Ve kökler çarpımının aynısını yazıyorsunuz. Eşittir 0 diyorsunuz. İşte ikinci dereceden denklemi kurmuş oldum. Şimdi birkaç soru çözelim bununla ilgili. Bize demiş ki kökleri 4 ve 3 olan ikinci dereceden denklemi kurunuz. Bakalım hemen. Bize ne lazım? Kökler toplamı lazım ve kökler çarpımı lazım. Arkadaşlar 4 ve 3'ü toplayacağım. 4 ile 3'ü toplarsam kaç olur? 7. 4 ile 3'ü çarpacağım. Çarparsam kaç olur? 12. O zaman yazıyorum. X kare. Kökler toplamının zıt işaretlisi yani eksi 7 yanına x artı kökler çarpımının kendisi. Hiç işaretini falan değiştirmiyorsunuz. Eşittir 0. İşte bizim ikinci dereceden denklemimiz bu. Geldim diğer soruya. Köklerinden biri 2 artı kök 3 olan ikinci dereceden denklemi kurunuz. Hatırlarsanız denklemlerin çözümünü yaparken şunu demiştik size. Köklerinden bir tanesi eğer bu şekilde köklü bir ifadeyle verilmişse öbürü bunun eksilisidir. Yani şu anlama geliyor bu. Köklerinden bir tanesi 2 artı kök 3 ise öbürü de 2 eksi kök 3'tür. Çünkü kökleri bulurken hatırlayın, kısa bir hatırlatma. X1 eksi b artı kök diskriminant bölü 2a'ydı. X2 de neydi? Eksi b eksi kök diskriminant bölü 2a'ydı. Yani köklü ifade şeklinde verilmişse eğer biri onun artılısıysa mutlaka diğeri onun eksilisidir. Bize bunu vermiş. Biz sadece şu işareti değiştirerek öbür kökü bulabiliyoruz. Şimdi bizim ihtiyacımız olan şey şu. Kökler toplamı ve kökler çarpımı. Bunu bulduktan sonra soruyu çözüyorum. Kökler toplamı toplayalım. 2 artı kök 3 artı 2 eksi kök 3. Arkadaşlar artı kök 3 eksi kök 3 birbirini götürdü. 2 2 daha ne yaptı? 4. Şimdi geldim kökler çarpımına. 2 artı kök 3 çarpı 2 eksi kök 3. Arkadaşlar bu iki kare farkıdır. Ve şöyle yazılır bu. Birincinin karesi eksi ikincinin karesi. 2'nin karesini yaptı 4. Kök 3'ün karesini yaptı 3. 4 eksi 3 ne yaptı? 1. 2 kare farkı. Kökler çarpımında 1 buldum. Şimdi denklemi yazmaya geldim. X kare yazdım. Kökler toplamı kaçtı? 4. Bunun zıt işaretlisi. Eksi 4 yanına x yazıyorsunuz. Sonra kökler çarpımının aynısı. Artı 1 eşittir 0 olarak yazıyorsunuz. İşte ikinci dereceden denklemi bulmuş oldum.
Gelelim bir diğer soruya. Karmaşık bir kök verilmiş. Bizim için çok önemli değil. Köklerinden biri 3 artı 2 olan ikinci dereceden denklemi kurunuz demiş. Kuralım hemen. Köklerinden biri eğer 3 artı 2 ise köklerinden diğeri nedir arkadaşlar? Bunun eksilisidir. Onu yine söylemiştik. Yani biri 3 artı 2 ise öbürü 3 eksi 2i olmalıdır. Yine az önceki konumuzla ilgili bu. Diskriminantın önündeki işaretin değişmesiyle ilgili. Şimdi bize ne lazım? Bir kökler toplamı lazım. Bir de kökler çarpımı lazım. Kökleri toplayalım isterseniz. 3 artı 2i artı 3 eksi 2i toplayalım. Buradaki artı 2 eksi 2 birbirini götürdü mü? Götürdü. 3 3 tane yaptı 6. Bizim kökler toplamımız belli 6. Şimdi geldim kökler çarpımına. 3 artı 2i çarpı 3 eksi 2i. Peki bu iki kare farkı değil midir? Evet. Neydi? Birincinin karesi eksi ikincinin arkadaşlar karesi. 3'ün karesi ne yaptı? 9. Eksi ikincinin karesi 4i kare yaptı. 9 eksi. Arkadaşlar 4 zaten var. Peki i kareden bir eksi gelmeyecek mi? Gelecek. Bir eksi de burada var. Ne oldu bu eksiyle eksinin çarpımı? Artı oldu. Demek ki burası ne oldu? Artı 4 oldu. Yani bu i kareden bir tane eksi 1 geldi. İ kareden bir tane eksi 1 geldi. Buradaki eksi 1 şu eksiyi ne hale getirdi? Artı haline getirdi. 1 de 4 çarpıldığı zaman zaten 4 oldu. 4, 9 daha kaç oldu arkadaşlar? 13. Şimdi kökler toplamım 6, kökler çarpımım 13. Hemen ikinci dereceden denklemi yazıyorum. X kare. Kökler toplamının zıt işaretlisi çarpı x ve kökler çarpımı eşittir 0. İşte bizim ikinci dereceden denklemimiz bu arkadaşlar. Bir benzerini yapalım hemen. Bunu da köklerinden biri x1 eşittir 5 eksi i ise siz söyleyin. Diğer kök kaçtır? 5 artı i'dir. Evet. Kökler toplamını bulalım hemen. Bunları toplayacağım ben. 5 eksi i ile 5 artı i'yi toplayacağım. Toplayalım. Eksi artı birbirini götürdü. 5 5 daha kaç oldu? 10. Kökler toplamım belli. Şimdi köklerini çarpalım. X1 çarpı x2. O da şöyle olacak. 5 eksi i ile 5 artı i'yi çarpacağım. Arkadaşlar iki kare farkıdır. 5'in karesi eksi i'nin karesi. 5'in karesi ne yaptı? 25. İ kare eksi 1 geldi. Bir eksi de önünde var. Artı 1 oldu. 25 bir daha kaç yaptı? 26. Arkadaşlar kökler toplamım 10. Kökler çarpımım 26. Şimdi ikinci dereceden denklemi yazıyorum. X kare. Kökler toplamının zıt işaretlisi yani eksi 10x. Kökler çarpımının aynısı o da eşittir 0 olarak bulundu arkadaşlar.
Şimdi başka sorumuz yoktu, evet. Gelelim son soruya. O da şöyle. Herhangi bir denklem verilmiş. Denklemin kökleri x1 ve x2'dir demiş. Kökleri böyle. Yani bir tanesi bu denklemin, yani şunun köklerini baz alıyor. X1 eksi 1. Öbürü de x2 eksi 1 olan ikinci dereceden denklemi kurunuz demiş. Şimdi arkadaşlar yeni oluşturacağım denklemin köklerine x1 ve x2 diyemem. Neden? Çünkü bu kökler bu denklemin kökleri. Biz yeni kuracağımız denklemimizin köklerine isterseniz t1 diyelim, bir de t2 diyelim. Peki yeni oluşturacağım denklem için bana ne lazım? İki şey lazım. Bunlardan bir tanesi kökler toplamı, yani t1 artı t2 lazım. Bir de kökler çarpımı lazım. T1 çarpı T2 lazım. Biz bunları bulduğumuz zaman denklemimizi çok rahat bir şekilde kurabileceğiz. Bakalım şimdi. T1 artı T2 x1 eksi 1 artı T2 dediğimiz x2 eksi 1. Bunları düzenleyeyim. Şurada x1 var. Burada x2 var. Bunları yan yana yazdım. Toplama işleminde değişme özelliği vardı. Eksi 1, eksi 1 daha ne yaptı? Eksi 2. Şimdi kökler toplamı. Yukarıdaki denkleme baktığınızda kökler toplamı nedir arkadaşlar? Bunu söyleyin. Bunun zıt işaretlisi bölü x karenin katsayısı. Yani 1 bölü 1'den 1. Kökler toplamımız 1. 1 eksi 2 ne yapar? Eksi 1 yapar. Demek ki köklerimizin toplamını bulabildik. Yani kökler toplamı eksi 1 oldu. Bu tamam. Şimdi geldim kökler çarpımına. X1 eksi 1 çarpı x2 eksi 1. Bu çarpımın sonucu da bize kökler çarpımını verecek. X1 ile x2'yi çarptım. X1 çarpı x2. X1 ile eksi 1'i çarptım. Eksi x1. Eksi 1 ile eksi 2'yi çarptım. Eksi x2. Eksi 1 ile eksi 1'i çarptım. Artı 1 oldu. Şimdi düzenleyelim. X1 çarpı x2. Eksi parantezine aldım x'in de. X1 artı x2 geldi buradan. Artı 1. Peki. Şimdi kökler toplamımız yukarıda neydi? 1'di. Az önce burada bulmuştuk kökler toplamı yerine 1 yazmıştık. O zaman burada yine 1 yazabiliriz. Peki kökler çarpımı nedir? C bölü A'dan eksi 6 bölü 1'den eksi 6'dır. O zaman düzenleyelim. Eksi 6 eksi 1 artı 1. Çünkü artı 1 en sonda var. Eksi 1 ile artı 1 birbirini götürdü. Buradan kökler çarpımımız kaç oldu? Eksi 6 olarak bulundu. Şimdi ikinci dereceden denklemi yazıyorum. X kare bizden istediği şey. Kökler toplamının zıt işaretlisi artı bir tane x. Ki bu x'i yazmasak da olur aslında ama ben karıştırmayın diye yazıyorum. Ve kökler çarpımımızın aynısı yani eksi 6. O da eşittir 0. Bu kadar.